Merhaba arkadaşlar, Sevda Balaban Mutfakta YouTube kanalına hoş geldiniz. Beni gün hangi saatinde izliyorsanız eğer kanalıma hoş geldiniz diyorum. Sabahsa günaydın, öğlense merhaba, iyi günler, akşamsa iyi akşamlar diliyorum hepinize. Bugün sizlere mantar sotemi tarif edeceğim. Çok güzel oldu gerçekten, yemeğe doyamıyorsunuz. Yanına da çok güzel tane tane bir pilav yaptım. Efsane lezzetli oldu diyorum. Mutlaka sizin de yapıp yemenizi tavsiye ediyorum. Öncelikle bir baş soğanı küp küp doğradım. Tereyağı, zeytinyağı ve sıvı yağ olarak üç yağda karıştırdım. Soğanları karamelize hale getirdim ve üzerine iki tane çarliston biber doğradım. İyicene kavurduktan sonra o kadar güzel oldu ki yani içinde soğan olduğu bile belli değil. Yıkayıp doğramış olduğum mantarlarımı içerisine koydum ve karıştırıyorum. İyicene karıştırdıktan sonra ağzını kapatıyorum. Biraz bekliyorum. Zaten bakın kendi suyunu salıyor. Ara ara karıştırarak suyunu çekene kadar pişiriyorum. Zaten siz de görüyorsunuz. Bakın ara ara karıştırıyorum. Sadece tuz ve kırmızı pul biber kullandım. İsterseniz siz diğer baharatları da kullanabilirsiniz. İyicene karıştırdıktan sonra tekrar ağzını kapatıyorum. İsterseniz salça da yapabilirsiniz ama biz bu şekilde bu sefer tercih ettik. O kadar güzel oldu ki anlatamam. Yani böyle yemeğe doyamıyorsunuz. Parmaklarınızı yersiniz. Çok güzel oldu. Evet, bakın yavaş yavaş mantarlarım da pişiyor. Renkleri döndü. Suyu da azaldı. O kadar güzel oluyor ki gerçekten anlatamam. İyicene çektikten sonra servis yapabilirsiniz. Evet ve sonuç. Bakın bakın şu muhteşem lezzete bakın diyorum. Gerçekten çok güzel oldu. Evet, kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Bildirim için de zil tuşu var, basarsanız çok sevinirim. Güzel videolarla, gezmeli videolarla, farklı vloglarla tekrar tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyet olsun, sağlıkla kalın.